Alo.
Yalnız mısın?
Somer. Somer sevgilim. Numaran mı değişti?
Evet, yanında mı o adam?
Yok, yok gitti Somer. Somer ben sana tüm gerçekleri anlattım mektupta. Eline geçmedi sanırım ama ben o yolda seni bekliyordum, yemin ederim.
Tamam, geliyorum yanına, konuşacağız.
Somer. Girsene.
Girmeyeceğim.
Evde yok. Ev tekne bir şeyler alacakmış, onun peşinde koşturuyor.
Ev, tekne. Ne o, yerleşik hayatı mı geçiyor burada? Doğruyu söylüyordu yani ha? Siz bayağı böyle beraber yeniden bir hayat mı kuruyorsunuz?
Saçmalama. Olmayacak öyle bir şey. Seni o an karşımda gördüğümde bir an umutlanmıştım biliyor musun? Ama sen buraya Türkan'la geldin.
Evet, Türkan'la geldim. Ve göreceğimi de gördüm. Sen ne zaman benden umudunu kessen kendin Nihat'ın kollarına atıyorsun. Gerçek bu Mine. Ben anneme çok kızıyordum ama haklıymış. Çok çabuk düştün onun tuzağına.
Bir hata yaptım, haklısın. Sana çok kızmıştım çünkü Somer. Türkan'a tahammül edemedim. Ama ben artık çok yoruldum Somer. Benim gücüm kalmadı. Ben ne söylersem söyleyeyim. Bir yere varmayacak bunun sonu. Bitti.
Evet. Bence de bitti.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.